Ayva tatlımız dondurmalı yemeğe hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayva tatlısı yapıyorum. Ben bugün üç ayvadan yapıyorum. Ayvalarımın yüzünü soyarak işleme başladım. İçinden çıkan çivitlerini bunları şekerin dibine tavamın içine koyacağım. Renk veriyor. Bu şekil yüzünü soyarak devam ediyorum. Ortasını da bıçak yardımıyla bu şekil oyarak ayva tatlılarımızı yapıyoruz. Ayvalarımızı soyduk, koyduk. İçine çivitlerini de koydum dibine. Şekeri de böyle iki bardak su bardağıyla şeker ilave edeceğim. Ocağa koydum şimdi. Kısık ateşte bir buçuk saat bunu ağır ağır pişireceğim. Ben biraz da ters tarafını döndürdüm. Biraz da böyle pişsin. Ayvalarımız çok güzel köpür köpür pişiyor şu anda. Kısık ateşte. Ben yarım bardak da su ilave ettim arkadaşlar. Tekrar bu yönünü döndürdüm. Pişmeye devam ediyor kısık ateşte. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Ayvalarımız pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Ayva tatlımız kaymaklı. Bugün ayva tatlısı yaptık. Leyla'cığım dünürüm tatıyor. Ben de ilk defa yapıyorum. Bakalım tadı nasıl? Göreceğiz. Hep birlikte deniyoruz.
Eline sağlık Desteciğim, çok güzel olmuş, harika olmuş, mükemmel.
Sağ ol.
Teşekkür ederim, çok güzel.